Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu 2'ye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle maçın oyuncusu oynayacağız. Etkinlik başladı. Etkinlikte az bir şeye bakacağım. Altın yağmuru. Hiç maç oynarsak neyse. Önce bir 3 maç yapacağız. 3 maçın sonunda maçın oyuncusunu oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım kim ne yapacağız. Bu arada güzel bir karakter var, efsanevi gibi. Oha, gözlüklü bir adam. Sakal sakal.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zorlu 90 saniye başladı.
Yani biraz.
Denedi.
Tamamdır yeğenim.
Klon toplar. Yukarıda ters yön. Gol, gol, kayboldu.
Ters yön kullandı ama yemezler. Gol yedik ya da.
Kendi kalesine yaptı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Havadan vurdu.
Şöyle vuralım.
Daha iyi vuruşlar gol olması
Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Goller sayısı.
Bu arada gol yedik. Siz like attıkça bu tür videoların devamı gelir arkadaşlar.
Şansını üst taraftan deniyor.
Kasıyor bu arada az çok ama idare edeceksiniz.
Güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Boşa özel
3 engelleme kullandım.
Gol, gol.
Gol attık.
Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü. Top ağlarda ve gol. Büyük kafa kullandı. İşte
Gol yine, gol gol gol.
kullanılır. Gol.
Lan zıplamasaydık yemiydik, ne oldu ya orada?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Zıplıyor.
Zıplayıp zıplayıp duruyor ya.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafa vuruşu geldi. Güzel şut.
La oğlum zıplama lan.
Fileleri havalandırdı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Yok böyle bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Mükemmel bir kafa golü. Topu havada tuttu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Top yanıyor. Ateş
Lan atamadık ya la.
Maçın bitimine 10 saniye kaldı.
Tamam. Attık bir alevli top. 12'ye 4 yedik. 12'ye 5.
Kızgın kendi kalesine attı. Bu şut gol olmalıydı. Bu gole şapka çıkar.
2 6 4.
Havadan vurdu. Top da tam 90'a taktı.
12'ye 7 yendik adam arkadaşlar. Son anlarda biraz gol çakmaya başladı ama yine de yendik.
Golleri arka arkaya
Çüş ya, 25. 23. oldu. Tamam. Reklamımızı geçtik arkadaşlar. Top şey doldu yine. Top yağmuru gitti. Top sepete doldu yine. Ne ödüller verdi ya. Evet arkadaşlar. Boş şeyler geliyor. Şimdi bir maç daha yapalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim gelecek. Bakalım şimdi kimle oynayacağız. Yine gözleri kapalı adamla oynayık ya.
Top atışı
Kafaya da taç takmış.
ve zor bir mücadele olacak. Düdük çaldı ve maç başladı. Top direkten döndü. Kendi kalesine taraftarlarını kızdırdı.
İlk golü yedik ya.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Golü bu top kullanıldı.
Lan bu stop niye kullandın hacı değil.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Tamam, gol.
Top ağlarla buluştu.
2-1. Şu an sıkıntı yok.
Gol. Direkt geçit vermiyor. Üstten gol peşinde.
2-2 arkadaşlar.
İşte gol. Sürekli 90'ı görüyor.
2-2.
Vuruşu. Bir kafa.
3-2.
Şimdiden goller yağdı. Ve top
3-3. Ya arkadaş.
Anlaşılan top kendi ağlarında.
Yine gol yedik ya.
Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol. Güç engelli.
Güçleri bir engelleyelim şunu.
Harika kurtardı. Direkten sektirdi. Direkt geçit vermiyor.
5-4 ya.
Maçta şimdi son 45 saniye.
5-5.
Filelerde.
Bakalım bu maçı yenebilecek miyiz? Gol atamadık.
İyi vurursa gol olur. Beraberlik için baskı var. Bu kez kafayla gol geldi.
Böyle büyük kafa kullanalım. Golü çakalım.
Bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Topu havada tuttu. Her şey
7-7, hadi bakalım geçebilecek miyiz?
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çift gol geliyor.
Çift gol sakın atmayalım. Tamam, atamadı.
Geçici olarak engelledi. Yeşil yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maç yeni mi başlıyor?
Oo, uzattı süreyi.
Ekstra süre geldi.
Aa, bu arada 8-7 yeniyormuşuk ve 8-8 oldu ya.
Yukarıdan gol peşinde. Topu sektirerek bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. İşte bu kadar.
18. Tamam, bu maçı da alıyoruz.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu kez kafayla gol geldi.
Adam son anlarda oynamayı bıraktı ya.
Sektirmeye devam ediyor. Akıl dolu bir vuruş.
Hemen bir alevli topu çaktık.
Direkt yamulurdu.
12'ye 9. Şuradan şöyle 10 çatlak hızı bastık.
Kafayla.
Yedik. 13 10.
Ayağının içiyle vurdu.
13'e 10 yendik arkadaşlar. 13'e 10 yendik arkadaşlar maçı.
Maç oldu.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. 19. sıraya düştük. Hemen reklamımızı atlayalım. Evet arkadaşlar, 13'e 10 yendik. Siz like attıkça bu tür videolardan daha çok gelir arkadaşlar. Ve seviye de atladık arkadaşlar şimdi. Seviye atladın. Seviye 23, ödüller 2000. Kostüm paketi 2 kat 30 altın. Kostüm paketimizi açalım. 5 tane polis şapkası, 29 öyle, 18 öyle. Hediye gelmiş. 2 kat altın 30 dakika, tamam. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra maçın oyuncusu oynayacağız. Maçın oyuncusundan bize bir sürü ödüller geliyor. Para, elmas, paket falan. Demir gözlüklü bir tane adam geldi. Kafasında da gözlük var.
Her iki oyuncuya başarılar.
Kaskmaz.
Bakalım ilk top kimin olacak?
Adama kızgın surat gönderdik yanlışlıkla ya. Bol şans gönderecektik de neyse.
Uzaklaştırdı. Vücudunu siper ediyor adeta. Sürekli 90'ı görüyor. Direkten döndü. Kendi kalesine attı. Ve taraf çift
Tamamdır.
Gol, gol. İki kere gol. Şanssız direkten sekiyor.
İyi vurursa gol olur. Topu
2-2 arkadaşlar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gözden kayboldu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. İyi vurdu. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Çok agresif saldırıyor. Kalesi gol gol
3-2'ye biz ya. Şöyle güçlerini engelleyelim.
Güçlerini engelledi. Kaleyi dondurdu. Buz kale
Ya kaleye niye döndü? Ha tamam, attık yine de 3-3.
Üstten gol peşinde. Kalesini gole kapadı.
Hadi gol.
İki oyuncu da kazanmak istiyor. Maçın son
Gol tamam. 4-3.
attı. Şansını üst taraftan deniyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Büyük kafa kullan gol.
Ağlarında. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çivi gibi çaktı. Bu top can yakıyor. Gol!
7-3. Güçleri de engelle.
Yerden sert vuruş.
Tamamdır.
Maçta son 10 saniye. Kafayla şut çıkardı. Şanssız direkten sekiyor. Direkt son saniye golü olabilirdi. Bu direğe yürekle düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Boş şeyler geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. 18. sıraya düştük, tamam. Hemen reklamı geçelim. 7-3 yendik adamı. Geç bunu ya. İndik arkadaşlar. İndik. 750 lira verdi, niye? Ha, etkinlik şeyinden 3 maç kazanınca para veriyordu değil mi? Altın yağmurundan, tamam. Bir maçta kazanırsak 2. Şimdi maçın öncesini oynayacağız arkadaşlar. Maç 3, 2 lira geç. Bu 20 elmas, bu ücretsiz oyna. Hadi bakalım oynayalım. Şansımız yaverse iyi gider. Şimdi şuradan sağ taraftakini açalım.
2 elmas verdi. Kırmızı kart çıkınca ayvayı yiyoruz tabi. En soldakini açalım bu sefer. Klon toplar geldi. Orta sahadan 393 lira, tamam. Ayrıca kırmızı kart yemek istiyorsanız şu toplaya basıp aldıklarınızı alıp gidebilirsiniz. Ama kırmızı kart yiyince hiçbir şey alamıyorsunuz. Böyle kalıyorsunuz. Bir 20 elmas verelim bakalım, hadi idare edecek. Çok kısa sürdü arkadaşlar. Baraj oyununda kırmızı kart yoktur diyor arkadaşlar. O yüzden istediğinizi seçebiliyorsunuz rahatça. Kostüm paketi geldi. Hemen en sağdakini açalım yine. Görünmezlik. Orta sol. 654 lira. Orta sahayı açacaktım bak. Orta sahada kırmızı kart varmış. İyi ki de açmamışım. En sol. Ekstra zaman. Toplayıp çıksak mı acaba ya? Yine en sahayı açalım. Bundan sonra baraj var zaten. Büyük top tamam. Baraj oyunu en sola açalım. Karakter paketi var. Barajda da hep paket. En sağ 6. Orta sağ 7. Hala kırmızı kart çıkmadı. Sol. En sola açacağım arkadaşlar. Ne çıktı? Buzlama. Baraj oyunu yine açalım. Koleksiyon paketi. Baraj oyununda hep paket çıkıyor. Neyse bir de en sağa açalım. Hemen kırmızı kart. Video izleyelim arkadaşlar. Başarıya bu sefer de. Video da değilmiş zaten yani. Öyle sen karanlık bir şeymiş. Hatta oynayalım arkadaşlar. Bunlar. Öldürdük. Ama burada altın silah var. Şunu alalım, bize sıkıyorlar. Gelme lan. Bomba var altta, bombayı alalım. Neyse bu oyun çok kasıyor, hemen çarpımızı basın. 8 elmas. 18 elmas. 10 elmas. Hadi. Ananı.
Abi bundan sonra baraj oyunuydu. Baraj oyunundan sonra çık pes toplaya basıp çıkacaktım. Şimdi nasıl? Ya elmas da veremiyoruz. 80 elmas istiyor. Bizim 33 elmasımız var. Pes edersek topladığımız şeyler alamıyoruz. Abi 72 elmas. 1x efsanevi karakter paketi. 1x koleksiyon paketi. 1x kostüm paketi. 5x buzlama. 3x büyük top. 1047 lira para. 2x görünmezlik. 2x ekstra zaman. 1x klon toplar. Oo, o kadar ödül gidecek şimdi ya. Bas pes et. Pes edersen şu ana kadar topladığın tüm ödülleri kaybedeceksin, emin misin? Evet, ne yapalım. Gitti ya arkadaş şey. Elmaslar da gitti. Arkadaş ya. Aha, burada da sezonda 3 maç kazandığı bir şey varmış. 2000 lira ödülümüzü alalım bari ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize bay.